Acıyla tatlıdır yaşamın adı. Sevgi ve sadakat ailede başlar. Sıcak bir ilişki yaşamın tadı, sevginin ateşi ailede başlar. İnsanca bir yaşam, mutluluk orada. İnsani paylaşım, huzur bu yolda. Sosyal ilişkinin kaynağı burada, düzenli bir yaşam ailede başlar. Mutluluğu yaşamaktır aile. Sağlıklı bir özgüvendir aile. Dikili bir ağaç dalıdır aile. Üretim tüketim ailede başlar. Gücünle duruşun özüne bağlı. Kalemde mürekkep sözüne bağlı. Bizim bu dost şeref yaşama bağlı. İnsana duyduğu saygıyla başlar.